Arkadaşlar, arkadaşlar bugün size gizli maske olarak arkadaşlar yüzümü gösteriyorum arkadaşlar. üç, iki, bir bastım. Gelmesi lazım. Evet arkadaşlar, geldim. Arkadaşlar şuraya alayım ben şunu. Arkadaşlar biraz kasabilirim. Bunun size özür dilerim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, şimdi geçelim videomuza. Ya bana ne Robux'tan değil mi arkadaşlar? <clears throat> Arkadaşlar paramız gördüğünüz gibi üç bin yüz otuz dört. Arkadaşlar maskem nasıl? <clears throat> Şimdi arkadaşlar hemen ben e, arabamı alayım. Biraz sesini kısayım arkadaşlar. Arkadaşlar e, ben e, kuzenimle oynadım arkadaşlar bu oyunu ve arkadaşlar oyunda Tesla'm vardı. Ve daha bir sürü arabam vardı. Eskiden dediğim gibi arkadaşlar eskiden e, Robux'suz bütün arabalar vardı yani Robux'u alınmayan. Robux'u alınan yoktu. Evet, Taycan benim arkadaşlar. Hemen inelim. Ki. Çaldılar ya. Arkadaşlar kendimizi üzmüyoruz ve arabamıza biniyoruz ve başka bir Taycan buluyoruz. Ha, arkadaşlar önümüzde var şu anda. Kaparım. Havada kaparım arkadaşlar. Havada kaparım. Yes arkadaşlar. Arkadaşlar e, şey videoları da gelecek arkadaşlar. Minecraft arkadaşlar e, bir tane siyah e, silah oyunu vardı arkadaşlar. E, onu arkadaşlar e, başka bir silah oyunu bulursam arkadaşlar e, tabii ki de video hemen çekeceğim. Arkadaşlar ben klavyemi şöyle tutuyorum. Herkes böyle tutar da şöyle tutar ya herkes. Ben şöyle tutuyorum. Ben şöyle tutuyorum. Şöyle değil. Normalde millet şöyle tutar, ben şöyle tutuyorum. Şöyle. Arkadaşlar ben de böyle alıştım. Bir dakika şu şeyi kapatamıyoruz muyuz? Bir dakika. Ben buna niye istek atayım hocam? Hocam ben buna niye istek atayım ki? Kapatalım şunu. Arkadaşlar Leo deyince kapatıyor, kapanıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar e, araba bayimize girelim. Girdim arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar Mini Cooper almayacağım. E, Mustang G T'yi de almayacağım. E, arkadaşlar e, ilk önce arkadaşlar bu beş bin parayla arkadaşlar ilk önce arkadaşlar duvar falan e, evimi falan kapatayım. Bu arada arkadaşlar e, dakika, dakika tutuyorum arkadaşlar. Mesela daha üç dakika mı otuz altı saniye falan oldu. Birazdan da dört dakika olacak arkadaşlar. Arkadaşlar e, şimdiden video durdurup videoma beğeni abone atabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri seviyorum arkadaşlar. otuz, otuz, otuz aboneye çok az kaldı arkadaşlar. Bir abone kaldı otuz aboneye. İnşallah atarsınız arkadaşlar. Sizi ben e, biliyorum atarsınız arkadaşlar. Buradaki duvarı ama yetmiyor. Ama şunlara yetiyor. Şuna. Şuna da yetiyor. Hangisini alalım? Bir. Bak elli yok. Ya hacım. Bir şöyle ya şundadır ya bunda helvacının kızında. Bu çıktı. Biraz oturalım. Arkadaşlar e, şimdi ben e, arabadan arabaya binip biraz para kazayım. Üf, arabaya bak yakıyor. Arkadaşlar e, şimdi biraz şey yapalım. E, şehirde gezek mi? Hadi gezelim. Hmm. Arkadaşlar dört bin paramız var arkadaşlar. Ben bir arabalara bakayım şuradan. Arkadaşlar bir beş, beş binden alalım arkadaşlar. Hemen yetmiş dört, altı yüz, altı yüz doksan, yedi yüz kırk sekiz. Arkadaşlar e, bu arabayı da maxlayabilirim arkadaşlar. Bir dakika.
Arkadaşlar beş bin paramız oluşan arkadaşlar, hadi gidelim araba bayisine. Ne yazıyor arkadaşlar? E, level bir e, otomobil bayisinin kilidini aç. Hemen arkadaşlar gelelim. Buradan e, aha, oto araba, oto araba bayisi ışından. Hmm, bakalım hangisi bizimkisi. Heh, bu gördüğünüz gibi diye karşımıza çıktı. Bu neymiş? Ford Focus. Bu, şimdi e, arkadaşlar e, şimdi otuz iki bin, otuz bin. Şimdi arkadaşlar e, şunu da alabilirim. <laughs> Ama arkadaşlar çok saçma gibi bir şey olur ya. O yüzden ben bu şunu alayım ya. Bak. Karşınıza veriyorum. Evet, burada zaten madalya geldi. Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşlar bu paramız böyle artsın. Şimdi biz arkadaşlar arabamızı şey yapalım. Arkadaşlar e, GameLab olmadığı için maalesef şey yapıyorum. Tablete ta, e, tabletten bir şeyler yapmaya çalışıyorum arkadaşlar maalesef. Çok fazla korna bastım. Dediğim gibi arkadaşlar e, bilgisayar, e, laptop gibi bir şey olmadığı için tablete bağlayıp bilgisayar gibi yapıyorum ama iyi oluyor. Bir, bir iki aparat ya. Bir iki e, bak kaç malzeme, klavye, mouse satın alın. Klavye, mouse. Aparat, minik şöyle bir aparat. Arkadaşlar o aparatı da şeye bağlayabiliyorsunuz bilgisayar gibi U S B. Arkadaşlar nasıl yapıyorsunuz? Ben bir durdurayım şöyle bir. Ay arkadaşlar şimdi e, arkadaşlar geliyorsunuz e, dosyalarınıza. Arkadaşlar dosyalardan e, orada onu basılı tutun, orada taşı diye bir şey çıkması lazım. Ya da basın. Ya da o üç noktaya basın. Ama arkadaşlar taşı diye bir şey gelmesi lazım. Taşıyın, U S B'nizi o şeye takın. Şöyle bir dönüştürücüye. Şöyle bir dönüştürücüye. Şöyle bir dönüştürücüyü alın, takın. Hem dört lira var zaten. U S B falan takılabiliyor zaten. Sıkıntı yok arkadaşlar onda.
Ya bu ne hacım? Boş ver ya. Mobizen olsun olacağız eşleşmesine. Oyun gitti la. Ya ben neyse arkadaşlar. Öyle ben şimdi gideyim arkadaşlar. Öyle bir cihaz almanız lazım. Ee, öyle bir aparat alacaksınız. Bir de küçük şu kadarcık bir aparat alacaksınız. Ee, şöyle bir O T G kablosu ona basın. Klavye mouse'unuza e, o şeye takın, zaten iki tane şey olduğu için e, bir tane yok. İki tane yere kalıyor arkadaşlar. O iki tane yere de e, istediğiniz yani iki tane U S B takabilirsiniz. Ama ben bilmiyorum arkadaşlar. U S B dedim arkadaşlar, flashback. Flashback'e bir şey atabilirsiniz. Taşı diyebilirsiniz arkadaşlar. E, arkadaşlar e, birazcık da bilgilendirme gibi oldu arkadaşlar. Arkadaşlar e, nasıl maske? E, arkadaşlar e, videomuz bu kadar da kanalıma abone, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok çok seviyorum arkadaşlar. E, görüşürüz. Bay bay.